Evet, dolayısıyla bu müzik türünün bütün ülkelerin sıkıntısı aslında. Yani bir tek Türkiye'nin değil, bu Yunanistan'ın da, Fransa'nın da, Arap ülkelerinin de, hatta Rusya'nın da, çünkü bütün ülkelerin geleneksel müziklerinde ciddi bir sıkıntı var. Yani bir popülaritesini kaybetmiş durumda. Ama tabii ki en değerli olanlardan bir tanesi bizimki. Çünkü dünyada kendine özgü bir müzikal skalası olan ender kültürlerden bir tanesi. Burada dolayısıyla en büyük haksızlığı bu yaşıyor diye düşünüyorum ben. Şunu söylemek istiyorum. Az önce de söylediğim gibi küresel platformlarda, küresel dünyada var olmanın yollarını ararken kültürel ve müzikal anlamda da bunu halletmemiz lazım. Bu da aslında hepimizle başlayan, en tepedeki siyasetçilerimizle de devam eden bir süreç. Ve tabii ki burada lobi başta olmak üzere tanıtım, kültür tanıtımı, kültür pazarlaması, kültür reklamı dediğimiz maalesef ülkemizde çok popüler olmayan, yine buradan akademiye dokunmak istiyorum.
Evet.
Tanıtımı, reklamı hep ürün olarak görüyoruz. İşte arabanın tanıtımı, bilmem nenin tanıtımı falan gibi materyalist bir bakış açımız var tanıtım ve şeye. Ama eğlence endüstrisi, kültür endüstrisi ve bunların da aynı zamanda birer işte marketing dediğimiz pazarlama, reklam, tanıtım, halkla ilişkiler ve benzeri pek çok kulvarlarda bunların da yer alması gerektiğini düşünüyorum ben. Bunlar da yapılmadığı için birazcık da buradan da biz aslında sıkıntı yaşıyoruz. Yani bizde ürün var. Ürün Batı emperyalist ya da ne diyelim serbest piyasa ekonomisi ya da liberalizm ya da küreselleşmenin altında ezilmiş durumda. O küreselleşme de bunu yani ilahi yapmadı. Onlar da bir takım faaliyetlerde bulundu. Pazarlama, tanıtım ve hatta propagandaya kadar varan bir takım iletişim enstrümanları kullanıp böyle domine ettiler dünyayı. Biz ise aynı futboldaki gibi hani kendi sahasına kapanan bir takım olarak kalıp karşıdan sürekli atak karşılıyoruz. Dolayısıyla yapılması gereken çok şey var diye düşünüyorum bu. Yani bu bizden başlıyor, tepedeki siyasetçi büyüklerimize kadar yapılması gereken çok zincir bir olaylar zinciri var bence.
Evet. Hocam aslında son sorumu siz de yanıtlamış oldunuz. Türk müziğinin son dönemlerde halk ile iletişimi nasıl olabilir diye soracaktım. Yani burada da bir problem gördüğüm için. Onu hocam zaten cevapladınız. Ben hocam o soruyu şöyle evrimleştirerek size sormak istiyorum.
Hı hı.
Türk halk müziği çerçevesi içerisinde ya da Türk müziği başlığı altında yorumcusu, müzisyeni, enstrüman çalan, icracısı, herkesi hocam değerlendirerek, hatta akademisyen hocalarımızı da içine katarak sanki hocam sosyal medyayı biz kullanamıyoruz gibime geliyor. Yani hocam sizi ben izlediğim zaman Instagram'da, YouTube'da, özellikle hocam Instagram'da sizi izlediğim zaman her videonuzu, her kısa söyleşinizi hayran kalıyorum size.
Tabii.
Tek başınıza o kadar böyle bir mücadele içerisinde olduğunuz yansıyor ki kendi içerimde. Bizlere bir şeyler anlatmak için mücadele veriyor. Sosyal medyayı iyi kullanamıyoruz gibime geliyor. Siz hocam bu konuda emek veren bir hocamız olarak, üstadımız olarak ne hocam söylersiniz? Soru biraz, hocam soru çok uzun oldu ama yani içimden her şeyi gelerek söylemek istedim.
Estağfurullah, az önce söylediğim şey. Yok, çok iyi anladım. Estağfurullah. Evet, çok da güzel yaptınız. Teşekkür ediyorum sevgili Ozan. Şimdi şunu söyleyeyim. Az önce söylediğim şey, kültür pazarlaması, tanıtım, marketing, bütün bunlar çok ciddi bilimler ve artık şu var. Dünyada multidisipliner, yani bilimler arası bir ortak paydada çalışma mecburiyetimiz var hepimizin.
Evet.
Tıpçının da, müzikçinin de, tarihçinin de, sosyoloğun da, psikiyatrın da, herkes herkesin külüne muhtaç lafı tam bugün bilimde de geçerli. Dolayısıyla az önce anlattığınız sosyal medya ve benim naçizane yapmaya çalıştığım şeylerin altında benim aslında yüksek lisansta yapmış olduğum pazarlama yüksek lisansında edindiğim ve sektörde gözlemlediğim tecrübe ve bilgilerin sonucunda kullanmam gerektiğine inandığım çalışmalar bunlar.
Evet.
Evet, para yok, yok maalesef yok. Ha, var aslında, girip de TikTok'ta garip videolar, garip tırnak içinde kime göre garip ama ya da YouTube'da değişik videolar yaparsanız para kazanabilirsiniz.
Evet.
Ama tabii ki benim kişiliğim de yok, karakterim de yok vesaire. Ama ben de ne yapıyorum? İşte düşüncelerimi, zaten müzik yorumcusu kimliğim var. Bunları aktarmaya çalışıyorum. Şunu ben yapmaya çalışıyorum ve sonra da oradan sosyal medya sorunuza geleceğim. Bunun eleştirisini de çok yiyorum. Yani mesela bazen videolarımda bağırıyorum, çağırıyorum. Yani içimden geldiği gibi bir insanın sokakta olduğu gibi yaşıyorum.
Evet.
Hemen işte akademisyen adama bak bağırır mı? Öyle bir şablon oluşmuş ki takım kravatlı, elbiseli, ağır ağır konuşan böyle bir akademisyen formatı da oluştu yıllar boyunca Türkiye'de.
Evet.
Bunun sınırının biraz dışına çıktığınızda ama hemen tukaka deliriyorsunuz. Bunu da çok yaşadım.
Evet.
Ama çok da şey yapmıyorum, yani önemsemiyorum demeyeyim ama takmıyorum. Önemsiyorum tabii ki.
Evet.
Bazen dozumu sorguluyorum, yardımcılarıma, asistanlarıma, arkadaşlarıma acaba bir şey var mı falan diye bu sorguyu yapıyorum. İlk önce bu kalıplardan çıkmamız lazım.
Evet.
Aslında ilk önce bu multidisipliner, yani pazarlama, reklam, iletişim ve halkla ilişkilerin, ki bunun eğitimini almak zorunda değiliz. Yani Ya bir fısıltı gazetesi dediğimiz, bir arkadaşımıza da söyleyeceğimiz bir öneri halkla ilişkiler kavramına geliyor. Önce bir bunları kabullenmemiz lazım. Sonra kalıplarımızı yıkmamız lazım.
Evet.
Sonra da gücümüz yettiği kadar, tabii ki para dediğiniz gibi, yani gücümüz yettiği kadar maddi manevi olarak birazcık teknolojik, artık aşırı da bir masraf da yok. Yani bir Zoom programıdır, bir mikrofondur, zaten bilgisayarlarda, laptoplarda kendi kameraları var. Yani böyle uçuk kaçık masraflar değil. Ha, tabii ki kaliteyi arttırmak isterseniz daha yüksek masraflar yapabilirsiniz ama minimal masraflarla bir takım fikirlerimizi sosyal medya ve dijital medyada sunmamız gerekiyor.
Evet.
Bu üç faktörü yan yana koyduktan sonra da sosyal medyada tabii ki yine Batı kültürünün sosyal medyayı kullanma ve popülerleştirme ve popüler kültüre adapte etme çabaları sonucunda ortaya çıkan bir standart sosyal medya kullanım biçimi var. Nedir bu?
Evet.
İşte genellikle yemek, moda, fashion dediğimiz, işte belki biraz cinsellik çağrıştıran tipik bütün popüler kültürlerde gözüken şeyler var. Yine bunların içerisinde biz kendi varlığımızla, kendi düşüncemizi, müziğimizi, sanatımızı sunup bunları insanların ilk önce bir önüne koymamız lazım.
Evet.
Sonra da gitmiyorsa itmemiz lazım. Ama daha biz işte senin gibi bireysel ve diğer pek hocalarımız gibi bireysel çalışmalarla da yeni yeni başladık.
Evet.
Önce bir atalım insanların önüne. Sonra bakalım gidiyor mu gitmiyor mu, hitler az mı çok mu, ondan sonra daha da itelim ve bunu küresel bazda da, çünkü sosyal medya bu fırsatı veriyor. Küresel bazda da yapalım. Yani bir genç türkü icracısı gitsin Warner Müziği de etiketlesin Instagram'da yapmış olduğu bir küçük bir demoyla. Bu şekilde en azından bir ortaya çıkalım.
Evet.
Yani futboldaki deyimiyle kendi sahamızdan bir orta sahaya çıkalım.
Evet. Evet.
Sonra da karşıya saldıralım.
Evet.
Dolayısıyla sosyal medya da burada çok önemli bana göre.
Evet. Hocam değerli vaktinizi ayırdığınız için gerçekten hocam çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak hocam soru gibi de değil ama güncel olarak hocam değerli izleyenlerimize yaptığınız proje, yani son dönemlerde hocam nelerle ilgileniyorsunuz, nelerle şu an uğraşıyorsunuz ya da herhangi bir projeniz var mıdır?
Hı hı.
Bunları hocam dile getirebilirseniz çok sevinirim.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Ben şöyle söyleyeyim. Aslında yani bu işin yorgunluğunu çok fazla yaşayan ve bazen de yıpranan bir insanım. Yani ciddi ciddi bayağı zamanın büyük bir bölümünü bunu harcıyorum.
Evet.
Ve ekibim de var. Yani evet, bunun faturasını ağır ödüyorum. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Son dönemlerde yapmış olduğum şeyler, evet yine radyo programlarım devam ediyor. Dijital anlamda Müzik Habercisi adı altında bir platformum var.
Evet.
Orada iki web TV'miz, iki web radyomuz, bir web televizyonumuz var. Haber portalımız var. Burada müzik adına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir de tabii ki belki Ağustos veya belki Eylül ayında başlayabilecek olan Türkiye, Türk müzisyenini, Türk sanatçısını yurt dışına tanıtabilecek İngilizce altyazılı veya İngilizce bilen soliste de İngilizce anonslu müzik röportaj programları yapmak istiyorum. Hem Türkiye'de yayınlanacak hem de konuştuğumuz bir iki tane kanal var. Yurt dışında da Avrupa kıtasının tamamında yayınlanan, uydu aracılığıyla yayınlanacak olan müzik programlarının üzerinde proje çalışması yapıyorum.
Evet.
Aslında proje bitti, uygulama aşamasına geçiyorum.
Evet.
Çünkü şuna da inanıyorum ben. Ben de sıkıldım sürekli. Tabii ki kendi ülkemizde kendimizi, kendi toplumumuza, dostlarımıza kendimizi anlatacağız ama dışarıya da açılmamız lazım.
Evet hocam.
Dolayısıyla Türkiye'de de radyo programı yapalım, televizyon programı yapalım ama yurt dışında da yapalım. Dolayısıyla önce ben kendim için, sonrasında da müzik dünyası, çünkü müzik eğitimi, müzik odaklı bir program olacak bu.
Evet.
Müzisyenimizi, bütün müzik türlerimizi dünyaya bir tık tanıtabilmek adına bu böyle bir program üzerinde uygulamaya başlayacağız.
Evet.
Projeler sürekli devam ediyor. Şu andaki en sıcak ve heyecan verici ve Türkiye müziği adına da iyi olacağına inandığım.
Evet.
Çünkü biz yurt dışına da açılamıyoruz artık. Tıkandık kaldık yani.
Evet.
Yine aynı şey geliyor. Kendi sahamıza tıkandık.
Evet.
En azından belki orada belki bir Fransız dinler, belki bir İngiliz dinler, izler, bir şey olur. Bir sunabilmemiz adına kendimizi, hem kendi adıma hem de müziğimiz adına bu proje üzerinde şu anda biraz harıl harıl çalışıyorum diyeyim.
Evet.
Uygulaması açısından.
Evet hocam. Değerli hocam, çok teşekkürlerimi sunuyorum gerçekten. Sizle uzun bir süredir mesajlaşıyoruz hocam, yani mail ortamında.
Evet.
Yani o maile cevap vermeniz bile, vaktinizi gerçekten ayırmanız bile hocam gerçekten beni çok mutlu etti.
Estağfurullah.
Bu tür hocam konulara ben çok önem veriyorum, insani ilişkilere.
Kesinlikle.
Beni hocam gerçekten çok mutlu ettiğinizi, bir akademisyen hocamız olarak sevindirdiğinizi söylemek isterim değerli arkadaşlarımızın huzurunda.
Aynen, ben de öyle.
Değerli hocam tekrardan çok teşekkürler. Değerli dostlar, değerli doçent doktor Michael Kuyucu hocamız, radyo programcısı, yapımcısı, daha da önemlisi bence müzik eleştirmeni, akademisyen. Gerçekten hocam çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Değerli arkadaşlarımızla düşüncelerinizi paylaştınız. Bence ülkemizde hocam son dönemlerde ne kadar böyle basit bir ortam olarak gözükse de güzel bir söyleşi olduğunu hocam ben inanıyorum. Tekrar sevgi ve saygılarımı iletiyorum hem arkadaşlarımız hocam hem de sizlere.
Ben de teşekkür ediyorum. Zaten iletişim kurmak bizim görevimiz. Dolayısıyla başta sen olmak üzere mail atan, mesaj atan bütün arkadaşlara, gençlere, büyüklere, herkesle elimden geldiği kadar iletişim kurmaya çalışıyorum ki biz de birbirimizi tanıyıp bir şeyler paylaşabilelim ki bu videoda da daha önceki yazışmalarımızda da yani belki dolaylı da olsa bir şeyler paylaştık.
Evet.
Bu da beni çok mutlu etti.
Evet.
Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir çalışmada tekrar buluşuruz. Senin nezdinde de Haliç Üniversitesi'ndeki tüm hocalara ve öğrenci dostlara sevgilerimi gönderiyorum.
Tamamdır hocam. Çok teşekkürler değerli dostlar. Takipte kalmaya devam edin. Aynı zamanda değerli hocamızın hem sosyal medya hesaplarını ve sitesini de açıklamaya ekleyeceğim. Takipte kalmanızı kültürümüz, sanatımız adına tavsiye ederim. Sevgi ve saygılar.